Hı? Yapma şunu artık, yapma, yeter yeter. Vallahi işte bak sonra sinirlenecekler insanlar, bana şey yapacaklar, videolarıma kötü dedim falan diye kızacak bu çocuk. Sonra drama falan.
Moruk bak yeter, yemin ederim. Bir dur ya. Ya bir dur.
Bu adam var ya, Primullah ya. Yemin ederim primin ham maddesi yani.
Findest du die Türkei?
Ja, wegen Terrorismus und so.
Dur bir, az bir dur. Was denken Sie über die Türkei?
E şimdi sen bu adama gidiyorsun. Türkiye hakkında ne düşünüyorsun diyorsun. Adamın ön yargısı var mesela. Olabilir. Olabilir. Yanlış bir hareket, tamam. Ama o adamın ön yargısı var. Sonra sen bu adamın ön yargısını aşmak yerine bir dur la, bir dur, bir dur, bir dur. Lan amına kodumun çocuğu, Türkiye'yi nasıl sevmezsin lan sikik falan diyorsun. Sonra bu adam Türkiye'ye iki kat ön yargılı oluyor. Bir daha sonra bu adamın iş yeri varsa bir tane Türk orada çalışmak istediği zaman adam o Türkiye'ye ne diyecek biliyor musun? Naht sokarım seni iş yerine diyecek. Sonra adam iki kat Türklerden nefret edecek. Müthiş bir şey yani. Müthiş bir ön yargı yaygısı yani. O şeyde de aynısı vardı. Ezan dinlettim videosunda. Ezan dinletiyor. Adam ezanın ne olduğunu bilmiyor ya da bir şey diyor. Bilmem ne falan filan diye sonra şey atar yapıyor. Kafayı yersin ya.
Merhaba arkadaşlar ve sizi çok cool geliyor.
Kafa atacağım monitöre ya.
Ne var lan? Merhaba arkadaşlar ve siz bir dur bak, burada başlangıcı yapıyorum, tamam. Bir dakika. <laughs> Merhaba arkadaşlar ve sizi
Bu çocuk Joker gibi ya. La oğlum, muhabbete yeni katıldın. Ses benim sesimden bahsetmiyorduk. Araya kaynayıp algı yaratmaya çalışma. İlgi çekmek için ses kayıyor yazmana gerek yok. Benim sesim zaten kaymıyor. Recep İvedik'in sesinden bahsediyorduk. Geldi bu da buraya. Ulan herkes yazıyor, ben de yazayımcı. Kayıyor ses kayıyor. Ses kayıyor. Benden bahsetmiyoruz ki. Deli midir nedir ya? Kafayı yiyeceğim ya.
çok cool yeni video hoş geldiniz diyorum ve
Kızıyorum. Recep İvedik'in sesi kayıyormuş.
bugün ne yapıyoruz?
Gerçekmiş.
Bugün Türkiye'yi soruyoruz. What do you think about Turkey?
I like Turkey. They have amazing food.
Okay, ja, ich finde Türkei eigentlich voll cool. Also wegen Essen und so.
Antalya?
Antalya? Ich meine Antalya. Ja, da ist schön.
Okay, habt ihr Instagram? Bak aslında bir şey yapmak, bak kızlara bir şey yapmak istemiyorum ama onlar geliyor bana. Okay, passt. Danke, tschüss. Bana gel, kızlar öyle gelmeyin bana. <laughs> Bana bir şey oluyor. Bak ben daha başlangıcı bile yapamadım. <laughs> Was denken Sie über die Türkei?
Über was?
Was denken Sie über die Türkei?
Ja,
Bak nasıl arkasından döndü.
Ja.
Was wir über die Türkei denken? Wir sind jetzt in Österreich.
Okay, und
Bu abla o kadar haklı bir şey dedi ki. O kadar haklı bir şey dedi ki gerçekten. Ya daha da hak veremem yani bu kadına. Bana niye soruyorsun ki ya? Bana bir anda sokakta biri gelse Almanya hakkında ne düşünüyorsun dese.
Abi güzelleştiriyorsun, seviliyorsun.
Ali teşekkür ederim. Güzel sözün için. Bana düşünsene oturuyorsun. Biri geliyor ki sana Almanya'da hakkında ne düşünüyorsun? He? Ne alaka? Ben evdeyim. Evin dışını düşünemez miyim? Yani doğru düşünürsün ama ya bu kadın saçma bir şey dedi aslına bakarsan. Doğru. Ama çok böyle şey yaptığından dolayı bence kaçmak için o cevabı verdi. Çok üsteliyor ya. Ne düşünüyorsun Türkiye hakkında? Türkiye hakkında ne düşünüyorsun? Kadın umurumda değil demek istiyor kısacası orada.
Was wir über die Türkei denken? Wir sind jetzt in Österreich.
Okay, und ah, okay, und mögen Sie Türken? Weil
Wenn sie sich alle ordentlich benehmen, mögen Die Frage, sage ich nichts dazu.
Wow. Saçma ama aynı zamanda mantıklı bir cevap, evet. Ya kısacası uğraşmak istemiyorum diyor işte kadın ya. Kibar bir şekilde yani.
Also mögen Sie nicht.
Kibar değil, saçma bir şekilde.
Vay be.
Abi Demon Slayer Mugen Train filmi bütün Disney maksimumlarda çıktı.
Amca görüyor musun? Was denkst du von Türkei? Von Türkei? Magst du die Türkei?
Eğer olur da filme gidersem D R Y A G A D Q T T K diyenler olursa B.
Ich habe kein Problem mit der Türkei.
Ne diyorsun la?
Also hast kein Problem, gell?
Kein Problem.
Siz ne gülüyorsunuz lan orada? What do you think about Turkey?
Bir daha bana Mesut TV atmayın ya. Bir daha bana Mesut TV atmayın.
Semmit.
Nothing?
Wichtig
Was denken Sie über die Türkei?
Gutes Land, aber gerade politisch schwierig. Anderer Präsident, da kann man wieder hinfahren.
Andere. Bitte?
Anderer Präsident, dann könnte man wieder hinfahren.
Okay. Also denken Sie so, das Türkei ist nicht so gut gerade, oder?
Ist nicht so gut gerade, genau.
Ist so nicht so gut. Okay, what's your name?
Kevin.
Kevin. Where are you from?
England.
Okay, England.
Ben anlamadım adam.
What do you think about Turkey?
Ya videoda insanların tepkisi çok gıcık. Bu çocuğun tepkisi de çok şey. Ha mesela niye böyle bir şey yaparsın ki?
Gel lan buraya, buraya gel.
Kurguysa çok daha kötü bu arada. Kurguysa çok daha kötü. Çünkü bir sürü çocuklar izliyor bunu. 7 milyon izlenmiş, tamam mı? Bunu ekranda izleyen 12 yaşındaki çocuk diyecek ki vay bu Viyanalıların ta amına koyayım, Türkiye'yi nasıl sevmezsin falan diyecek, anladın mı?
Buraya gel, buraya. Ne oluyor?
Çok affedersiniz ama izleyen bu kadar insandan bir sürü çocuk böyle düşünecek.
What you about Turkey?
Nothing. Wait.
Why is go go?
I'm hungry.
You're hungry.
Bilmiyorum, kurgu olabilir ya. Çok saçma cevaplar çünkü.
But I see what you about Turkey. What you think about Turkey?
Turkey's nice.
Turkey's nice?
I'm not good actor.
Ha ha. Hadi hadi hadi. Gitmiş orada, gidiyor. Sonra yine soruyorum. Sonra adam mı oldu lan? Ne oldu bir an?
Marmaris.
Please.
We like Marmaris.
Ne diyor?
Marmaris. Marmaris.
What is this lan? Marmız. Marmara.
Marmaris.
Marmara. Marmara Deniz. It's nice.
Bak.
Ya tabii la manyak. Ha, ne sandın ya? You are married?
Yes.
Hadi ya. <laughs> Okay. Very nice. Yes, very nice. Ya
We like Kusadasi.
Ay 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 ay.